Gizemli bir müzik, arkada insanlar var ve yatakhanedeyiz. Nere lan burası? Oğlum askeriye mi geldik? Oğlum bu kalabalık ne böyle? Abo! Birisi burada ne olduğunu anlatabilir mi bana? Lütfen. Oha, kaç kişi var lan burada? Heyo! Heyo! Buraya bakar mısınız? Dikkat dikkat! Babi konuşuyor. Ama kimse tınlamıyor. Lan oğlum bakın buraya bir. La oğlum beni niye kimse umursamıyor la? La sizi diyorum oğlum, bu oyuna niye girdik? Kafamda deli sorular var arkadaşlar. Siz niye burada duruyorsunuz? Siz niye o tarafa giriyorsunuz? Türkiye'nin başkenti neresi? Ben neden buradayım? Hepsini merak ediyorum. Lan şu oyunu anlatacak bir tane insan evladı yok mu? O neydi la? Oğlum yapacağınız iş ama o kadar kalabalığız zaten. Kim yaptı lan onu? Nereye koşuyorsunuz la? Oğlum yemek mi dağıtılıyor lan? Oğlum bedava yemek mi var? Vallahi karnım aç, ben de geliyorum. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Allah yemek var vallahi. Kapıyı açın lan, benim de karnım aç. Ekmek arası tavuk da olur vallahi yerim lan. Ne verirseniz verin, açsana lan kapıyı. Oğlum kapı açınca bir şey olmuyor. Allah açıldı vallahi gidiyorum ben. Vallahi açıldı. Oha önünden gidiyorum. <laughs> Ha birinci kanın birinci. Git kız git arkamdan git. Vallahi nasıl koşuyor lan, şuna bak, bedava yemeğe duydu ya. Allah'ım nereye gidiyoruz oğlum biz lan? Oğlum yanlış yere gitmiyorum lan, vallahi en önden gidiyorum. İnşallah kötü bir yere gitmiyorumdur. Allah oğlum bunların elinde niye silah var? Abi çıktım vallahi çıktım. Bittim lan, parkı bitirdim herhalde. Nereye geldik oğlum? Şşş. Oğlum nereye geldik lan? Oğlum nereye geldiğimi bilmiyorum. Niye karanlık odaya soktunuz beni? Ben korkarım ya. Bir çıkartır mısınız beni buradan? Videoyu beğendin değil mi kanka? Ortalık çok karışacak vallahi, ne yapacağımızı bilmiyorum. Aha kapı açıldı. Vallahi kapı açıldı. Oğlum her yerden kapı açılıyor. O ne lan? Nereye geldik? Ya arkadaş kendime diyorum ki bilmediğin oyunlara girme. Yine girdik saçma sapan bir yere. Ne olacak?
Today we will be playing Red Light, Green Light.
Aa, o neydi lan? O kim lan? Oha.
When it says green light,
Ablacığım biraz yavaş bağırsana ya.
Abi sen gerçek misin? Gerçeksen videoya like atın.
Oğlum dur, kadın ne diyor sen ne diyor acaba?
stop.
Biraz odaklanabilir misin oyuna?
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Hayır ne dedi şimdi? Anlamıyoruz ki, İngilizce de anlamıyoruz ya. Ne dedi oğlum?
Adamsın abi.
Bak ya adamsın diyor. Oğlum bak kadın ne dedi? Benim dediğim önemli değil ki. Biz şimdi ne yapacağız? Allah ne oldu? Nereye koşuyoruz lan? Durun sana oğlum, nereye koşuyorsunuz? Oğlum sonuna kadar. Aha. Ne oldu lan? Oha bir oluyor. Neden öldü o insanlar? Kaçın lan kaçın, canınızı kurtarın. Oğlum bu kadın bir şey deyince susmanız gerekiyor. Aha dur. Durmanız gerekiyor. Ya oğlum niye vuruyorsunuz insanları? Lan oğlum delikanlı sen gel de buraya savaşsana lan benimle. Git.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Ah. Arkadaşlar olay çok basitmiş ya. Kadın gidin deyince gideceğiz, durun deyince duracağız. Bu kadar basit. Ama ben sistemin bugunu buldum. Ne biliyorsunuz mu? Halay. Halay pozisyonu al. Sağ baştan dur. Tut elimden kız. Başla. Lan niye bozdunuz halayı? Hemen Green Light deyince niye bozuyorsunuz ama ya? Koşun bari sonuna kadar gidelim lan. Allah dur dur. Dur kimse kıpırdama diyorum evladım, kıpırda. Allah o da gitti. Arkadaş kuş gibi vuruluyorsunuz ya. Ne de kıpırdıyorsunuz?
Ne oldu oğlum? Niye bakıyorsunuz lan? Vallahi ben yapmadım. Her şeyi de hemen başkasının üstüne atın. Allah Allah. Zaten canımız burnumuzda. Manyak kadın her durmayanı vuruyor. Ondan sonra olan bize oluyor ya. Allah durun durun. Durun Allah gitti ya. <laughs> Ablacığım niye kıpırdamayın lan. Kimse kıpırdamasın arkadaşlar. Vallahi çok tehlikeli olmaya başladı lan bu oyun iyicene. Geldik geldik çizgiye geldik. Allah. Oğlum ah. Anam ayağıma düştün lan kadın. Anam kadın niye vurdun lan, yazık değil mi? <laughs> Bunlar oldu. Biri şunun elinden silah alsın. Vallahi hepimizi vuracak. Aha başladı, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bitirme bitirme. Allah son anda geçtim. Vallahi son anda geçtim. Ne oldu lan deli kadın? O çiki bombo beni vuramadı. <laughs> Gelin lan gelin oğlum, çizgiyi geçtikten sonra bir sıkıntı. Haydi gençler haydi, herkes tek sıraya geçsin. Bu sefer çözdük olayı. Bu saatten sonra komutanınız benim. Ben ne dersem onu yapacaksınız tamam mı? Dur dediğim zaman duracaksınız. Git dediğim zaman gideceksiniz.
Ama beni dinlemiyorsun.
Muhtar bak sana diyorum şapkalı. Görüyorum oğlum. Herkes sıraya girsin. Sırayı bozmayın lütfen. Lütfen. Tamam süpersiniz. Hadi şimdi başlayalım. Oğlum 100 kişi var lan burada. Yüzbaşı mı oldum ne oldum ben? Aha başladı vallahi başladı. Koşun arkadaşlar bak dur dediğim zaman duracaksınız. Lütfen beni takip edin, beni takip edin. Durun. Dur dur. Oğlum dur dedim. <laughs> Arkadaş dur dedim ya. Dur deyince niye kıpırdıyorsunuz? Koşun koşun koşun, durmak yok. Birinci gidebilir miyim ki la? Belki gidebilirim arkadaşlar. Şu kenardan gideyim ben. Ah, döndü dur. Dur kıpırdama. Oğlum bak pırtlama, pırtlayanı bile vuruyor. Lütfen. Aferin, çok güzel oldu. Çok temiz oldu arkadaşlar. Kıpırdayın abi. Allah dur. Sakin sakin sakin. Çok az kaldı arkadaşlar. Bu sefer gitmem lazım. Yeter artık ya. Gittikten sonra var ya hiç kıpırdamayacağım. Yemin ediyorum hiç şakası yok lan bunun. Allah döndü. Anam geçerken mi vurdu adamı? Lan Allah bir oğlum lan oğlum hepsini niye öldürüyorsun? Yazık kimse kalmadı. Geç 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 geç. Vallahi geçtim. Adamın tek ayağı kalmamış. Allah'ım şuraya geleyim sakin sakin. Söz veriyorum hiç kıpırdamayacağım. Beni vurma tamam mı? Ne olursun teyzeciğim ya. Şuna bak dönüp. Oğlum arkamdan git lan, ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan arkamdan? Ha koru kardeşim benim. Kıpırdama lan oğlum, seni de vurur. Abi bir baksana şu ağacın üstüne çıktılar, orada oynuyorlar he. Onu da vursana. Ağacın üstüne Allah. Lan oğlum şaka yaptım lan. Oğlum şaka yaptım, ağacın üstünde oynuyordu çocuk, niye vurdun sen onu? <laughs> Hiç acımanız yok mu sizin ya teyzeciğim ya? Allah aşkına beni çıkartın buradan lan. Bitmedi mi daha, kaç kişi kaldı, kaç kişi gelecek? Aha bir kişi kalmış. Kız geçsene geçsene Allah aşkına, sabahtan beri seni bekliyoruz ya. Red line deyince koşacaksın. Koş. Koş kız. Ha koş, biraz hızlı koş, yürüyerek geliyor ya. Koşsana. Koş. İp atak mı la şuna? Vallahi ip atak da kurtulak, biz de kurtulak. Arkadaşım gelsene ya, burada seni bekliyor. Allah orada vurdu. Kimse kalmadı kız, sen kaldın sadece. Bugün gelir ya, bekleyelim. Bakalım gelecek mi? Çok merak ediyorum ya. Vallahi şu çizgide ölsen ne güzel olur. Bak daha gıdım gıdım geliyor ya. <laughs> Kız geçsene bir atlasan geleceğim buraya. Allah'ım çıldırttı beni ya. Vallahi silah verin lan beni atacağım. Ha hele şükür sonunda geldiler, bir de bitti ya Allah'tan.
Ne oldu lan? Karanlıktan. Allah'tan vurdu. Lan vuruldum sandım ben. Ana benim resmim var mı lan burada? Bakayım bir. Oğlum benim resmim mi yok? Yoksa ilk önce kişi mi? Aha burada burada. <laughs> Arkadaşlar kendi resmimi buldum. Vesikalık lan. Sayın yetkili bundan bir 5-10 tane çıkartabiliyoruz mu lan? Vesikalığım yok. Vallahi kapıyı açın artık gideceğim arkadaşlar. Burası ne olursa olsun gideceğim artık. Kaç saniye kaldı? 9 saniye kaldı. Vallahi başımıza ne gelecek çok merak ediyorum ya. Bayağı az kişi kaldık şu anda. Hayır kendime de engel olamıyorum. Nasıl oyun olduğunu da bilmediğim için çok merak ediyorum arkadaşlar. İkinci kapıdan ne çıkacak acaba? Vallahi şansımıza. Oha açıldı. Vallahi en önden gidiyorum. Ya ben niye her şeye en önden gidiyorum ya? Bakalım birinci sırada gidebileceğiz mi? Şuradan sağa girecektik. Bunların önünde niye silah var hepsinin lan? Bizi vuranlar onlar mı lan yoksa? Ama dur ben sizi bir yerde tek sıkıştırırım. Bak elinize silah almışlar, burada delikanlılık yapıyorlar. Hiç kusura bakmayın kardeşlerim. Yine nereye geldik lan? Karanlık yere mi geldik? Peki, aha lan oğlum bura ne lan? Aa parka benziyor. Aha parka geldik. Oğlum ya ben biliyordum lan. Bu oyunun eğlenceli bir şey olduğunu biliyordum gerçekten ya. Hemen gidelim de şuradaki kaydıraktan kayalım. Bakalım kayıyor mu ki? Oğlum bu buradan dümdüz çıkıyor. Nasıl kayacağız lan buradan? Allah'ım bir saniye ablacığım çekilebilir misin? O ne lan? O ne oğlum lan? Kaymıyor ki lan bu. Oğlum bir şey yapıyorsunuz adam akıllı yapın lan. Nerede lan yetkili?
Yetkiliyi mi sordun? Buradayım.
Ha yok ya. Yok ne yetkilisi ya? Ben niye...
Az önce beni tek yakalayacaktın.
Yok ben öyle bir şey demedim. Hacı demedim. Söylesene lan. Ben öyle bir şey demedim. Ne teki ben seni niye yakalayayım ki? Elinde de silah var. Bir ne yapıyor? O ne? O ne lan? Oğlum ne yapacağım lan ben bunu? Üçgen mi? Üçgen mi çizeceğim? Ne yapacağım? Allah'ım kek mi lan bu? Oğlum saçma sapan ne? 49 saniyem var. Lan Allah. Kırıldı lan bir şey oldu. Ha çizecekmişiz herhalde şöyle. Allah'ım düzgün çiz. Anam. İyice kırıldı lan. Bu kırılırsa ne oluyor? Allah'ım inşallah bir şey olmuyordur. Elinde silah var. Şöyle çizgiyi çizdim. Aha çizdim.
Ye onu.
Yedim.
Oha. Ne çabuk yedin lan.
Abi şu anda Yusuf Yusuf ettiğim için ne dersen yaparım. Ben gidebiliyor muyum şimdi? Aha vallahi gidebiliyorum. Anam kaçın lan deli. Deli beni öldürecekti. Bunlara ne yapıyorsunuz siz? Anam kekini çizemeyenleri öldürdüler. Vallahi kekini çizemeyenleri öldürdüler. Kurtarmamız lazım birilerini. Allah. Abo onu da vurdular. Allah bari gidip şunu kurtarayım lan. Kanka ne yapıyorsun? Yuvarlak yuvarlak çizeceksin yuvarlak. Yoksa vurur. Vallahi ha çizdim lan. Allah'tan çizdi. Kurtuldun sen. Hadi benim sayemde kurtuldun ha. Gidelim de arkadaşlar diğerleri de kurtaralım. Bu ne yapıyor? Bu da çizdi mi? <laughs> Allah'ım ne olursun çizsin. Ne çizsin? Ha bu da kurtuldu. Çok güzel ama bu gitmiş ya. <laughs> Aa, kardeşim ne oldu? Bunu da vurmuşlar. Ne olacak oğlum buranın bir çıkışı kapısı. Aa, ne Allah. La oğlum şöyle bir efekt veriyorsunuz, korkuyorum lan öldüm diye. Ne diyeyim lan benim resmim nerede? Aha burada arkadaşlar şu vesikaları gördükçe gülesim geliyor ya. Oha bu arada 16 kişi kalmışız. 100 kişiden 16 kişi mi kaldık lan? Oha abi çok iyi arkadaşlar. Vallahi var ya finale kadar gittim bir de birinci oluyormuşum. Ne gülerim lan. Gelin gelin hadi. Aç lan kapıyı hızlı aç hadi. Bu sefer yavaş gideceğim ya. Sanki arkamızdan atlı kovalıyor oğlum. Zaten gittiğimiz yer hepsi aynı. Neden hızlı gidiyorsunuz? Acaba geride kalsam sıkıntı olur mu? Yok lan ben hızlanayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Vallahi birinci gitmem lazım. Belki birinci gideni öldürmüyordur. Öyle bir şey de olabilir. <laughs> Allah. Allah Allah. Oralardan iyi zıpladım ha. Hop şurada da zıplayayım. Oha.
Lan oğlum bu köprüde nasıl ölmüş lan manyak? <laughs> Oğlum nasıl becerdin lan, rekor kırmış. Şimdi bizi ne bekliyor? Make your way to the game. Doğru yolu bul. Doğru yol ne oğlum? Doğru yol, doğru yol. Aa, bu tarafa gidiyorum arkadaşlar. Vallahi ben bu tarafa gidiyorum. O, ne oldu lan? Oha, ip çekme yarışı mı? E çekemeyenler ne olacak? Biz ne yapacağız oğlum? Click the bar to pull diyor. Tam ortada mı bassam, nerede bassam onu da bilmiyorum ki. Vallahi arkadaşlar öyle. Aa, ortada bastım. Bir de en üstte basayım. Ortada bastım yine. En altta basayım bak dur. En altta bastım. Oğlum ne yaptığımızı söyleseydiniz keşke. Yeşille bastım. Saçma sapan basıyorum. Biz mi çekiyoruz onlar mı çekiyor belli değil. Allah, erkeklere kızlar mı? Oha! Anam anam kızlar gidiyor. Oğlum ama bizi... Allah gitti hepsi la. Oğlum kaç kişi öldü lan? La yazık oğlum, ne yaptınız ya? Kaldık 8 kişi vallahi. 8 tane sap, ne yapacağız? Halı sahaya mı gideceğiz? O ne oluyor? Şşş. Aha. O abi. Hii. Lan oğlum katliam yapmış lan adamlar resmen. Yuh. O abi gözüm kamaştı lan. 960 dolar mı? Lan oğlum canımızı tehlikeye o para için mi attık? Thank for playing bitti mi? Oha. Kazandım vallahi. Arkadaşlar harbi kazandım. Oha, ta en başa döndü la. Oğlum niye başa döndün ya? Arkadaşlar la boşuna toplanıyoruz buraya ya. Vallahi oyun eğlenceli de ne bileyim yani o kadar toplanmaya da çok gerek yok. Vallahi ben insanlık görevimi yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz içerisi çok tehlikeli. Kankalar lütfen girmeyin içeri. Size diyorum. Çok tehlikeli. Zaten sonunda da bir şey olmuyor. Dur lan şu ranzaya çıkayım bir saniye. Bekleyin. Ha geldim. Alo lan size diyorum. Lan boşuna toplandınız karınca gibi. Vallahi bak sıkıntılı yerlere gideceksiniz. Oğlum lan size söyleyeyim kimse dinlemiyor ki Allah'ım ya. Gidin lan gidin. Ne yapıyorsanız yapın ya. Ben geldim buraya hiçbir şey olmadı. Aha şurada bir kapım var. Vallahi kapı gördüm. Oğlum gizli geçit gördüm lan. <laughs> Gizli geçit. Abi bir şey daha çıkacak arkadaşlar. Yeni bir oyun herhalde. Vallahi var ya kimse gelmemiş buraya. Ne çıkacak? Ne? Tuvalet çıktı la. Oğlum tuvalet. Bildiğin tuvalet çıktı arkadaşlar. Şey yapayım o zaman. Bir bakmaz mısınız? Lütfen arkadaşlar. Siz ben burada bir işim yapana kadar siz like atın. Heh. Aşağıda like butonu. Oğlum ben ama bakmayın yapıyorum. Lütfen. Abi bakmayın lan. Kameradan niye çıktın ya? Dur elimi de yıkayayım. Tamam siz de bu zamana kadar like atmışsınız. Anam bayanlar tuvaletiymiş la bura. Oğlum niye söylemiyorsunuz lan, bayanlar tuvaletine girmişim ya. Neyse şey yapalım o zaman lan. Birisi gelmeden video bitiriş yapalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmadıysa... Aha bayram biri geldi. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Benim hemen buradan çıkmam lazım. Yoksa ölmediğim yerde gelip burada öleceğim. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.